Kaybettim. Hava çok güzel. Benim kararmadan iki tane çekirdek çitlayayım. Sonra yine buzdolabını temizleyeyim. İçim yanar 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 yanar. Çok güzel ama. Üşütmüyordum ama tabii hırkamı da giydim. Yanar yanar. Herkes yazmış ki Allah bilir o buzluktan neler çıkacak. Buzlukta o kadar tarihi hiçbir şey yok. Bak alımda kar beyaz kuruyor orada. Şimdi buzluktakilere ya da normal dolaptakilere tarihini bilerek geçirmiyorum. Bu arada sponsorlardan falan bir sürü hediye falan geliyor ya. Hepsinin çoğundan fazlasını komşulara dağıtıyorum, akrabalara, gelenlere veriyorum. Tek başıma ne yapacağım ben o kadar şeyi? Hem eşya olsun hem yiyecek içecek olsun. Bazılarını buzluğa saklıyorum ki misafirim geldiğinde çat diye bir şey çıkartabileyim ortaya diye. Sonra misafir gelmiyor. Gelse ben onu şekilde. Bazı şeylerin arada tarihi geçebiliyor canım. Ama önemli olan bakın artık bağışıklığımıza alıştım. Bu saatten sonra biz her yerde yaşarız. Her şeyi yeriz. Komşularımı güçlendirdim. Hayata karşı bağışıklıklarını yükselttim. Ama gene yaranamam ben. Bir tanem.